Evet arkadaşlar, Remzi Eren bugün de saz yaptı. İzle gör nasıl yaptı. Evet. Sazımızın şeyini yapacağız şimdi. Şimdi tornavidayla matkap matkap yok bizde. Bu el işi, el ekmeği arkadaşlar. Evet. Bunları deliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz, delikleri büyütüyoruz. Bunlara şimdi şey yapacağız. E, takacağız bir şey. Bakalım adını bilmiyorum işte. Takacağız ondan. Şimdi delelim güzelce.
Sim.
Evet arkadaşlar. Deliklerimizi deldik. Gördüğünüz gibi iki tarafına deldik. Şimdi sıra geldi. E, bunların buralarına zımbırtı yapacağız. Evet arkadaşlar. Böyle ucunu sivrilttik. Ve buraya takıyoruz. Taktığımız gibi de şuradan bir ufaktan keseceğiz şimdi. Buraya göre yaptık. Evet. Buraya yaptık. Şimdi her tarafına bunları aynısından yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Yaptık arkadaşlar düğmeleri de. Şöyle düğmeleri de takalım. Bir buraya. Geliyor ufak yer varsa oraya takalım. Bir buraya. Bir tane buraya. Dört tane telli yeter arkadaşlar. Değil mi? Kameramanım yeter mi dört tane telli?
Yeter.
Benim kameramanım da arkadaşlar artık tam ustalaştı. Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar. Sazımızın e, tellerini takacağımız yerleri yaptık.
Bağlamalı yerleri yaptık.
Anahtarları burada, düğmeleri burada. Şimdi sıra geldi. Buradan misiniyi bağlarsak kaymaması için şöyle şuraya da bir parça keselim. Ha kameraman?
Evet.
Keselim mi?
Keselim.
Evet. Bir tane şeyimizi yaptık. Sonra buradan şöyle bunlara e, şey yeri açacağız.
Sim
Misinenin gireceği yeri. Bir,
Kesin sim. Aferin usta.
iki, he?
Dur bakalım. Aferin usta diyorum.
Ay verirsin be. Kameraman sen bizi ne sandın? Boş adam mıyım ben?
Ya.
Allah. Bu da buraya, şöyle şuraya Japon'dan bir yapıştıralım bakalım.
Burası tel yuvaları arkadaşlar. Telleri takacağız buraya. Buraya da bağlayacağız. Buradan şey yapacağız. Şimdi bu tamamlandı. Bunun işi tamam. Bu kurusun. Ondan bir işimiz kalmadı. Şimdi sıra geldi. Nereye geldi? Kameraman hatırlat ya. Şimdi sapımızı mont etme işine geldi arkadaşlar sıra. Şimdi sapımızı, keman, sazımızı hem bu hem keman yapacağım bunu hem saz yapacağım. Şimdi şurasını şöyle bir çizelim. Şurayı da bir çizelim. Bunun başını, şurasını güzel düzledim. Ve bunu buraya o şimdi mont edeceğiz arkadaşlar. Sıra geldi montajımıza. Şimdi montajımızı nasıl yapacağız usta? Şimdi bunu böyle şuradan bir çizelim. Çizmedi be. Niye çizmedi bu kadar?
Plastik olduğu için.
Ama şimdi arkadaşlar montajımıza geldi sıra. Bunu böyle koyuyoruz. Tam yerine yerleştirelim de tam nizamı olsun. Evet. Evet arkadaşlar şimdi şuralarda ince vidalardan iki tane vida taktık. Vidalarımızı sıkmaya başlıyoruz. Böyle sıkacağız bu vidaları. Aslında kısa saplı tornavidam var benim bir yerde ama nerede? Bak şimdi bu boşlukları, arada kalan e, boşlukları dolduracağız. Bu sigara külü arkadaşlar. Bildiğiniz normal sigara külü bak. Bu sigara külünü bu boşluğa duruyoruz. Şöyle üstünden çekiyoruz. Ve bu sigara külü buraya şimdi kaynak olacak arkadaşlar. Görüyor musun dumanı? Dumanı gördünüz mü arkadaşlar? Bu sigara külü burayı kaynak yaptı şimdi. Şu anda kaynak yaptı. Bu buraya, bu sap şimdi iyice kaynak oldu arkadaşlar. Bu böyle dursun. Şimdi başlayacak işlemlerimize. Vallahi Japon'da iyice döküldü. Evet, sazımızı şu hale getirdik. Çekiyor musun? Sen nereye bakıyorsun? Kameraman yine sapıttın ya. Vardı kameraman yapma böyle ya.
Çekiyoruz ya.
Ben ne bileyim çekmeyi sanıyorum seni arkadaşlar. Kusura bakma, kameraman yine daldı bir yerlere. E şimdi sazımızı bitirdik. Şimdi tel döşeme işlerine başlayacağız arkadaşlar. Bak. Bir tane daha şey keseceğiz. Şöyle.
Bir çıta daha keseceğiz. Saz çalmasını bilmiyorum ama bakalım olacak bu saz. Dıngır dıngır çalacağım bu sazı. Kameraman.
Hı.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Kameraman hiç ne çay veriyorsun, ne bir şey veriyorsun. Desene kamera çekiyorum, nasıl vereyim çay desene.
Yani iş bittikten sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da buradan şuraya ölçülerini de alalım. Bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde yine bunlara tel yerleri yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Çek, çek. Evet arkadaşlar, bunları Japon'la buraya yapıştırdık. Gördüğünüz gibi. Bu da burada donsun. Şimdi sıra geldi bir yerlere.
Çimlere. Çimi neydi adı? Misine mi?
Misine değil.
<laughs> Ben de unuttum ismini.
Şey. Bu zıgara kulübü biraz kirledi ama sazımızı ne yapalım? O da şey olsun. Şimdi arkadaşlar, Japon değilim, hep Japon oluyor benim ya.
Onu beyaz eldiven giyip öyle yapacak.
Şimdi bunlara şimdi e, tel yerleri e, telimizi bağlama yerleri yapacağız. Hep Japon olmuş her yer. Nerede bu bıçağımız? Şimdi mesela bir tane şöyle delelim.
Bir de tutturmak için.
Hı, hı.
Bir daha.
Bir de yapacağız işte. Kapatabilirsin şimdi. Kameraman ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi vidaları vidalıyorsun.
Ee, bu vidalar ne olacak? Misine bağlayacağız bunları.
Öyle.
Bir tane kaldı. Önce şöyle bıçağın ufak bir şey açıyorum arkadaşlar. Delik. Hı. Sonra bunu yerleştiriyoruz yerine. Evet. Sazımızın şeylerini de yaptık, vidalarını da yaptık. Şimdi sıra geldi e, montaja. Bunun bir tanesinin şeyi nerede ya? Şu.
Düşmüştür oralardadır.
Şimdi şuradan şuradan bir ses deliği açacağız arkadaşlar. Ses deliği. Evet. Alo. Tüt.
Buradan bir ses deliği açtık. Şimdi sıra geldi püf noktamıza. Şöyle bu ortadan da bir delik açacağız arkadaşlar. Delik buradan açtık arkadaşlar. bir iki bir iki üç dört bir iki. Evet, sıra geldi montajımıza. Bakalım montajımızı yapabileceğiz mi şimdi? Sazımızı iyi kötü sazımızı yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu sazıma bir düzen ver, ellerde muradın alsın. Dur bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda da misinelerimizi bağlıyoruz. Saz telimiz olmadığı için misine aldık. Bu misine de ne bileyim ben, yaylı bir uzun lastik gibi bir misine, anlamadım bu misine de ne bir şey. Oluklardan geçiriyoruz böyle. Buradaki oluktan da geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, sazımızı bitirdik. Tellerimizi taktık. Şimdi müzik yapıyoruz. Şu sazıma bir düzen ver, ellerde muradın alsın. Kara gözlü YouTube, hatırla bizi artık. Bakıyor musunuz arkadaşlar? Ben saz teli bulamadım arkadaşlar. Siz saz teli bulursanız çok güzel böyle şıngır şıngır çalar. Ben bir sine taktım buna. Sazımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Siz de evinizde kolayca çocuklara eğlence saz yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Remzi Eren sazla geldi bugün. Müzikle müzikle. Müzik ruhun gıdasıdır. Görüşmek üzere.